Şimdi aslında televizyon ilk çıktığı dönemlerde ya da 1970'lerin için televizyon tartışmasıydı bu. Fakat bugün için en azından internet ve dijitalleşme için belki söyleyebiliriz bu tartışmanın aynısını. Şöyle bir durum da var. Şimdi hayat dönüşüyor bir taraftan, işte teknoloji gelişiyor bir taraftan. Fakat biz artık internette dolaşırken sanat yapıtına, bir edebiyat yapıtını okurken bambaşka bir reklamdan bambaşka bir yere atlayabiliyoruz. Bambaşka bir sanat akımını okurken ya da onunla ilgili bir tartışmayı dinlerken, izlerken oradan bambaşka bir yere geçebiliyoruz. Bu kalıcılığı ne kadar etkiliyor?
Ya bir kere odaklanmayı, bir metinle ilişki kurmayı, yani bizi sürekli bir şeye maruz bırakıyor internet üzerinden bir metni okumak. Alakasız bir takım şeyler, reklamlar, göndermeler üzerinden bizim ilişki kurduğumuz metnin dışında başka bir yere gitmemiz için elinden gelen her şeyi yapıyor. Dolayısıyla hiçbir şey tabii ki aslında elimize aldığımız bir kitap gibi olmayacaktır. Umberto Eco'nun bir dramaturg ve eleştirmenle birlikte hazırladığı konuşmadan mürekkep bir kitap var. Burada kitapların hiçbir zaman bitmeyeceğini söylüyor. Yani siz bir mum ışığında da olsa kitabı okursunuz, elektrik olmasa bile gün ışığında okursunuz ama bu dijital dünyanın aygıtlarını elektrik fişi çekildiği an, internetin erişimi durdurulduğu an bitmiş olacak. Yani aslında dolayısıyla bir gizli el bütün bunları kontrol ediyor diyebiliriz dijitalleşmeyle birlikte. Aslında dijitalleşme bir taraftan bütün bireyleri kontrol altına almış oluyor. Kim, nerede, ne yapıyor, neyle ilgileniyor ve bunu kontrol ederek aslında bir reklam piyasası da ayarlıyorlar. Yani siz bir okur olarak neyle ilgileniyorsunuz? Sosyal statünüz ne? Hangi sınıfa ait insansınız? Ne okuyorsunuz? Size, sizin açtığınız sayfalarda hangi reklamların geleceğine kadar onlar bunu öngörerek buna dair çalışmalar yapıyorlar. Düşündüğünüzde bu aslında emekçi insan için bir hizmet değil, baştan aşağı kapitalizm için bir düzenek. Yani öyle.
Aslında kitabın içeriğinde de var. Sormak istediğim sorulardan biri de oydu. Toplumsal hareketlerdeki yeni medya fırsatı diye geçmiş. Kitapta ben de bunu sormak istiyorum. Şimdi özellikle Arap Baharı'yla birlikte ortaya çıkan bir tartışma, gençler Facebook üzerinden örgütlendi gibi bir tartışma ortaya atılıyor. Fakat bu gençlerin ya da işte buradaki insanların zaten toplumda ya da işte bir politik arenada bir karşılığı mutlaka oluyor baktığımız zaman. Bu kadar sosyal medyayı kutsamak ya da sosyal medyayı aşağılamak ya da dijitalleştirmeyi bu kadar kutsal bir yere koymak ya da aşağılamak en azından doğru mudur? Ya da toplumsal hareketlerdeki rolü ne kadar etkilidir?
Şimdi bir kere Sürecin kendisi bizi bir dijital dünyanın içerisine atmış durumda. Biz bunu topyekün ne reddedebilecek haldeyiz ne de bunu böyle kutsayıp fetişleştirecek bir durumdayız. Bizim için örneğin bir edebiyat mecrasının içerisindeki yazar şairler eskiden dergilerde oturup bir araya gelip edebiyat tartışmaları, konuşmaları yaparken şimdi artık bu şehrin, hızın, dünyanın ve insanların kendi kaygıları dolayısıyla mümkün olmaz durumda. Dolayısıyla insanlar sosyal medya üzerinden bir araya gelerek konuşuyorlar, görüşüyorlar ve bir nevi orası bir mekanmış gibi işlev üstlenmiş oluyor. Bunun aynısı nasıl ki bir edebiyat takipçisi ya da yazarı için geçerliyse işçi sınıfı ya da gençler için ya da kendilerini ifade etmek isteyen çeşitli sosyal ya da siyasal örgütler için de geçerli. Bir araya gelip örgütlenmeleri ve bir şeyler yapabilmeleri için anlamlı diye düşünüyorum ki hani fazla bir anlam yükleniyor Arap Baharı sürecine ama yine de oradaki sosyal paylaşım sitelerinin rolü yadsınamaz.
Evet. Buradan yeniden hatırlatalım. 3 Nokta Edebiyat, Edebiyatta 3 Nokta dergisinin 2012 bahar sayısı şu anda bayilerde bulabilirsiniz tabii ki. Buradan hemen şiir defterine dönmek istiyorum. Şiir defteri projesi de 8 yıldır devam eden bir proje ve her sayıyla birlikte bir ekstra şiir defteriyle birlikte çıkıyor.
Evet.
Bu bahar döneminin özelliği aslında bir CD hazırlamış olmanız, şiirlerle şiirleri Mehmet Atay'ın seslendirdiği bir CD de hazırlamış olmanız. Bu şiir defteri projesi nasıl ortaya çıktı ya da nereden geldi böyle bir proje hazırlamak?
Biz ilk evvel 2004 yılında, bu yıl 2012, evet 2004 yılında Şeref Bilsel'le, arkadaşım Şeref Bilsel'le birlikte bir araya gelerek var olan verili edebiyat ortamında çeşitli edebiyat dergilerinin, genç isimlerin hazırlanan şiir yıllıklarında yer bulamadığını ve emeklerinin karşılığını göremediğimiz için bir çalışma yapalım istedik ve alternatif bir çalışma olsun istedik. Bugüne kadar hazırlanan çalışmalar 5-10 derginin içerisinden şiirler seçilerek ve işte bildik bir takım doğum tarihi, kronolojik sıra esas alınarak hazırlanan çalışmalar. Biz istedik ki farklı bir şey olsun. İlk önce kendi şiirimizi almayalım istedik bu çalışma nesnelliğini ortaya koysun diye. Ardından bir seçici kurul oluşturalım ve bu seçici kurul her yıl değişsin, onların şiirleri yer almasın ve seçici kuruldaki isimler birbirine benzemeyen isimler olsun. Şiir anlayışları, şiire yaklaşımları ve şiire geldikleri yer itibariyle birbirlerinden farklı olsun istedik. Dolayısıyla bu dört ismi sürekli değiştirdik. Aynı zamanda o yıl ilk kitabı çıkmış olan arkadaşlarımızın şiir kitaplarını yazması için bir eleştirmenle görüştük ve bunu da değiştirmeyi istedik. Yine şiir üzerine yazılan kitaplar Dikkat çeksin. O yıl yayınlanan kitaplar bir süre sonra gözden kayboluyor. Şairler çeşitli yerlerde şiir üzerine kitaplar dikkatlerin ardında kaldığı için, görünmediği için o kitaba ulaşamadığını düşünerek istedik ki şiir üzerine hazırlanan kitapları da birisi yazsın. Aynı zamanda çağ internet ve dijitalleşme diye düşünerek internetteki edebiyatı da takip eden Özcan Erdoğan arkadaşımız fanzinleri ve interneti yazdı. Aynı zamanda bir çevirmen ve şair olan Tozan Alkan da çeviriyle ilgili o yıl yayınlanan kitapları, yani baktığınız zaman bir yıl içerisinde çok boyutlu olarak çeviri, internet, şiir kitabı, şiire dair kitaplar ve hayatın kendisini de biz yazarak ve bir soruşturma hazırlayarak aşağı yukarı 10-15 isimden bir önceki yılın edebiyat ortamında ve sosyal hayatın, siyasal hayatın içerisinde ne olduysa bunu çeşitli şair, yazar, eleştirmenlere sorarak büyük bir soruşturma hazırlamak istedik. Dolayısıyla da bu kitabın içerisinde birisi açtığında bir önceki yılın hayatın içerisinde ne olup ne bittiğini, o olup biten değişikliklerin, açmazların, sıkıntıların şiire nasıl yansıdığını, aynı zamanda hazırlanan soruşturmayla eleştirmenlerin ve şairlerin bu meselelere nasıl baktığını, yayınlanan kitaplara şair, yazarların neler söylediğini görmüş olacak ve bunun yanı sıra da 4 seçici kurulun seçtiği aşağı yukarı edebiyat ortamında o yıl yayınlanan 80-100 arasında dolaşımda olan dergilerden seçilen şiirler de yer almış olacak. Ve biz bunu tam 8 yıldır her yıl seçici kurulu değiştirerek devam ettirdik. Bu yıl elinizde olan kitap da 8.si.
Tabii ben şöyle göstereyim, arkadaşlarım çekecektir mutlaka ama özellikle bir yılın şiirlerini bu kadar hem kapsamlı araştırmalarla hem kapsamlı bir şekilde tarayarak, internet üzerinden tarayarak, dijitalleşen medya dedik sonuçta, tarayarak bakmak ve bu kadar yoğun bir çalışmayı toparlamak çok zor olmadı mı? Ya da çok zor olmuyor mu?
Çok zor oluyor. Çok zor oluyor. Biz her yıl oturup Şeref Bilsel'le birlikte diyoruz ki artık bu son olsun, bu son olsun diyoruz ve o söylediğimiz sona yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ama buradaki amaç bir bellek oluşturmak. Yani siz geriye dönüp baktığınızda her ne kadar dergiler edebiyat ortamında dolaşıyor olsa da bir süre sonra dergiler yok oluyor, kayboluyor ve siz isteseniz o dergilere ulaşamıyorsunuz, onu bulamıyorsunuz. Ama yıllıklar üzerinden o dergilerin önemli sayılarında nelerin olduğunu, o yıl nelerin yaşandığını, o yıl olup biten siyasi, sosyal olayları ve şiire yansımasını en azından görebiliyorsunuz. Bir nevi bellek oluşturmak bizim amacımız. Edebiyat tarihçilerine kılavuz edebileceğini düşündüğümüz çalışma.
Tabii bu tekrar hatırlatalım. Bu senenin özelliği de Mehmet Atay'ın seslendirmesiyle birlikte şiirlerin CD'ye de dökülmüş olması.
Bu yıl sağ olsun Mehmet Bey, tiyatrocu ve yönetmen Mehmet Atay, şiir defterinin içerisinde yer alan Sait Maden'den başlayıp en genç arkadaşımıza kadar 150'ye yakın şiiri Mehmet Bey tek tek üzerinde çalışarak her birinin sesi, ritmi, düşüncesi ve kavraması farklı şiirlerden oluşuyor. Bunlar üzerine çalışıp bunları tek tek seslendirdi sağ olsun ve biz derginin yanında hem şiir defteri hem de CD'yi hediye ediyoruz.
Tabii bu kadar şiirden konuşmuşken sizden de bir şiir dinlemek isteriz açıkçası.
Tabii ben yani bir kısa şiiri size kitabın içerisinde iki bölümden oluştuğu için biri savaş karşıtlığı üzerine Jose Marti üzerine yazdım.
Sizin seçeceğiniz bir şiir olsun.
Öldürülen bir şair. Onu okuyayım. Jose'nin göğü. Bir düzlükte vurdular gençliğini. Çayırların tutuştuğu ateşle, işte orada, o sebepsiz kıraçta, bir çığlığa sustum, bir geceye söndüm. Sonra ilerleyen pazar, durmadan kararan kanla beni kendine kattı. Ah o zalim derinlik, üzdün gözlerimi. Yalnız bir vakit bir düzlükte bulundum. Oysa eriyip gitmek isterdim. Atınla yazılmış o ıssızlığa, kanatlarıyla geçtiğin rüzgara. Bir çiçeği savunmanın sesi, ellerinle dokunmak için dünyaya nişanlanan isyana, taşıdın kendini o büyük sonsuzlukla. Bir düzlüğün bir dağı geçişi bu olmalı. İşte korkunç büyük yenilmek, dört nala göğü boşaltmak. Jose, bu yazı bir gençlikte anlatılmaz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Dilinize sağlık. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sevgili izleyiciler yeniden hatırlatalım. Cenk Gündoğdu'nun Issız ilk şiir kitabı ama 8 yıldır şiirle uğraşan Cenk Gündoğdu'nun ilk şiir kitabı Issız çıktı. Ayrıca Edebiyatta 3 Nokta dergisinin bahar dönemi de şu anda bayilerde hem şiir defteriyle birlikte hem de şiirlerin Mehmet Atay'ın seslendirmesiyle CD'ye aktarılmış halde dergiyle birlikte hediye ediliyor. Biz de haberlerimizle yeniden devam edelim.